Nerede kuş?
Şu
<laughs> E burası iyi lan.
diyorum ya.
Buraya ev yapak.
Ama şimdi şuradaki güzel yere de gitmeyek. Turuncu turuncu parlıyor bak.
Neresi güzel? Taylan, Taylan sürdüğün ara...
Oo.
Oraya yüzerek mi gideceğiz şimdi?
Bence yüzerek gideceğiz. Aa, kaplumbağa.
Köpek balığı saldırır Taylan.
Daha bir tane daha yetmez.
Oğlum bu oyunda da bütün vahşilik sınırlarını zorluyoruz ya.
Ulan kafasını taşa sok vurabilir. Oğlum ben.
Oğlum kaplumbağa öldürüyoruz ya. Of. Ne yapıyorsun Taylan?
Burada bir sürü et var.
Evet.
Etleri pişirelim. Araba sürmek yorucu.
E
Hadi yüzelim bence.
Taylan köpek balığı falan saldırır.
Ya bir şey olmaz. O zaman bak şimdi. Önce şey yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım.
Yak ateşi.
Sonra gideriz. Sana turuncu bir yer. Kesin bir şey koymuşlardır oraya.
Bir tane yeter mi? Oğlum benim etim pişiyordu. Sen niye şey yapıyorsun?
Ben iki tane koydum.
Ne zaman pişecek bunlar?
Aa, pişince rengi değişiyor. üç olsun ya, ben biraz acıktım.
Nerede kuş? Bak izle izle izle.
Aa, taşım yokmuş. <laughs>
Lan benim de yokmuş. Pişti bunlar Taylan, gel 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 gel. Az doldu bu.
Canın çekiyor mu ha?
<laughs> Oğlum ne şerefsizsin ya. Gide gidiyor muyuz?
Gidelim. Koşa koşa gidelim. Hadi yüze yüze gidelim. Sakın durma.
Taylan köpek balığı tarafından öldüreceğiz. Yaz bunu. Bindik bir alamete.
Gidiyoruz kıyamete amanin. Yol dediğin yol gibi.
Taylan geldin mi?
Ben ben ilk ben ilk ben. Fırçası lazım olur.
Aa sıçtık. Al köpek balığı Taylan.
Fırçası lazım olur.
Bu ne? Oha tabanca buldum.
Fırçası lazım.
Çık şuradan, ben de alacağım diş fırçası.
Aa, diş macunu da lazım. O bu adam bu adam bayağı benden iyi yaşıyor şu an.
Nerede oğlum diş macunu? Taylan etrafımızda köpek balığı vardı yalnız.
<laughs>
Sen bizi buraya niye getiriyorsun?
Güzel turuncu bir yer. Renk gelin demek. Gel geriye yüzelim. Koşalım bence, hatta köpek balığını ben göremiyorum şu an.
Aynen.
Ben kimseyi görmüyorum.
O daha büyük sıkıntı. Bence. Mermisi kaç tane? Bunun mermisi kaç tane? Nerede yazıyor?
Bak I'ya bas, pillerin üstünde mermi var.
Aha o ne? Ben sana gidek demiştim. Bak geldi. Misafirimiz bizi ağırlıyor şu an.
Selamun aleyküm Metin abi.
Aleyna aleyküm selam güzel kardeşim. Buyur.
Köpek balığı dolanıyor. Hadi. Hadi çık.
De şimdi ben.
İzliyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
O şuradan gidiyor, ben şuradan gideyim bari. Ama saldırırsa şunların kıyısı daha yakın. Arkama bakmak yok, arkama bakmak yok, arkama bakmak. Arkaya bakmak yok, arkaya bakmak yok, arkaya bakmak yok, arkaya bakmak yok. Hayır, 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 bakmayacağım.
O tarafa değil bu tarafa geleceğiz.
Köpek balığı sana saldırırsa ben diğer taraftan kaçarım diye seni önden gönderdim. Ben bunun mermilerini de arayacağım.
Bu taraf.
Ne yapıyorsun? Taylan.
Heh, direkt evi yapak. Tekeri mi patlatıyorsun sen?
Evet.
Niye? Şey yapalım mı? Sen bana odun getir, ben evi dizeyim.
Basit zemin, temel duvar.
Bana odun getirsene, ev yapalım.
Yakalarsın artık Taylan oradan.
Biraz daha yakın.
Taylan bundan niye zombi mombi hiç saldırmıyor? Hani bu zordu?
Motor arızalanırsa, yedek motoru bozulursa, yakıtı biterse,
Yedek motor var. Bu kanatlarıyla uçak süzülür iner.
kanatları koparsa.
Ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
İleride saldırır herhalde. Şu anlık zaten pek bir şeyimiz yok ya. Zombi geliyor.
Ben su içemiyorum. Zombiyi boş ver. O ne la? Taylan şuna saldıralım mı? Taylan bunun üç bacağı var.
Bilirsin.
Anne.
Bizi alır gibi.
Allah. Gel la. Gel la. Gel, come on. Ha bu Kelvin'miş. Üç bacaklı kadın. Neredesin hadi? Ne oldu, molotofu görünce tırstın mı? Ben bir su içeyim de.
Bana odun lazım. Ev yapak diyen senden odun yok ya.
Taylan seni yakarım. Anladın?
Ha, gece oldu. Şimdi bu geceyi
Taylan bu niye yarım?
Bu geceyi yatarak muşambada mı geçirsek?
Olur olur hadi.
Bir tarafı açık kalsa yeter herhalde.
Seste değiliz abla.
Ha.
Ne oldu?
Bak arkana.
Uyuyamıyoruz mu şimdi?
Birini öldürdüm.
Diğeri nerede? Oğlum ben ne güzel molotof yapmıştım. Ha, önce yakmam gerekiyormuş.
Niye attın?
Pardon.
Kalk oradan kalk. <laughs>
Taylan ağzına sıçtım seni.
Aa.
Taylan'ın yaptığını yapacağım.
<laughs> Susuzluktan öleceğiz, öleceğiz susuz.
Düşüyor.
Su buldum, su buldum, su buldum, koş.
Temiz mi Taylan, buldun da?
Temiz değil, ben içtim, canımın üçte biri gitti.
Benimki doldu.
Ateş yaksana.
Oh mangal ya. Yerle Taylan, yerle yerle yerle.
Hazır mısın?
Bunlar ne zaman pişiyor? Yerleyemiyoruz mu? Aha yerliyorum valla. Oh. İki sana iki. Aa zehirliymiş lan. Daha pişmemiş mi?
Ya görüyor musun? Adam gibi adam nasıl uçuyor.
<laughs> Ya çık şuradan.
<laughs> Öldürme, öldür.
Lan çık şuradan.
Oo! Canım az.
Ne oldu Taylan? Bir şey mi çarptı?
Ağaç bana vurdu herhalde.
Ne oldu?
Ağaç bana vurdu. Odunları bana atsana oradan.
Taylan spoiler verdiler.
Kafama değdi o. Acıttı bu arada.
Tutsaydın. Yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kaplumbağa kabuğuyla zırh mı yapıyorum? Taylan susadım ben.
Hiç orada. Mekan belli.
Oğlum <laughs> zehirleniyoruz. Sen böyle ev yapmayı nerede öğrendin?
Beni seven.
Bu ne ya? Don't Starve Together. Taylan'la mı? Don't Starve Together hangisiydi abla? Taylan dikkat! Kapı. He, orayı bunları kırıp baltayla sonra şey yapıyoruz. Pencere, basamak. Su içeceğim. Su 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 su. <laughs> Hayır. Abla. Taylan.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Şey, e, başkanla görüşüyordum da.
Başkan kim oğlum?
Anlarsın yakın. Abla hadi güveniyorum ya.
Hayır. Of, eğim de onun üzerinden ona.
<laughs> Hangi oyunu vereceksin abla, ona göre öleyim ben. Ah.
Hayır. Sen öleceksin zaten. <laughs>
Eyvallah abla, eyvallah. Teşekkür ederim.